Çok daha vahim, çok daha kendisinin fenersiz yakalanmasını temin eden bir açıklama daha yaptı. Dedi ki, biliyorsunuz İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği söz konusu ama bunlar yıllardan beridir P K K'nın önemli destekçilerinden olduğu için Türkiye bunların üyeliğine şu an engel oluyor, bloke ediyor, yerden göğe kadar haklı bir şekilde. Ve bunların P K K'ya vermiş olduğu desteği öyle lafla, açıklamayla falan değil de hem fiili hem de hukuki yazılı metin anlaşma üzerinden kesmesini ve o şekilde devam edeceğini de garanti altına almasını istiyor. Şimdi bir, bu zeminde Türkiye, Finlandiya, İsveç bu isimleri unutun. Tanım kimlik üzerinden, pozisyon üzerinden bakın. Engel olan tarafın, ülkenin daha haklı olabileceği bir durum tasavvur edebilir misiniz? NATO nedir? Bir kolektif güvenlik örgütüdür. P K K nedir? NATO üyesi ülkelerden birinin kırk seneden beridir, daha da fazla, en önemli güvenlik tehditlerinden bir tanesidir. Şimdi iki ülke bu kolektif güvenlik örgütüne üye olmak istiyor. Örgüt de tamam diyor, alalım biz seni. Ama P K K tarafından güvenliği ihlal edilen üye ülke diyor ki, yani NATO hem bir kolektif güvenlik örgütü olacak. Bunlar bu örgüte üye olmak itibarıyla o kolektif güvenliğe benimle beraber ortak olacaklar. Aynı zamanda bu ülkeler hala hazırda benim güvenliğim üzerinde elli seneye yakın zamandan beridir en büyük tehditlerden birini oluşturan bir terör örgütünün de himaye edicisi olacak. Yani NATO Genel Sekreterinin bile üst üste açıklamaları var. Diyor ki Türkiye haklı. Ha bunu iyi niyetle söylüyor, bir takım siyasi hesaplar nedeniyle söylüyor, başka mesele. Söylem en azından bu. Amerika bile cepheden karşı çıkamıyor. Türkiye'de bu açıdan dikkat edin, geriye doğru basın arşivini tarayın, takip edin. Erdoğan'ın her yaptığına bir kulp bulmaya, bir kusur takmaya, kendini adeta görevli kabul eden muhalefet partileri, mesela terbiyesiz Kemal Efendi bile açıkça itiraz edemiyor. Yani Türkiye burada haksızdır, hükümet Erdoğan yanlış yapıyor diyemiyor. İçlerinden yine geçiriyordur onu. Allah bilir de. Yani açıkça böyle çok kuvvetli bir destek verdiklerini de ben bilmiyorum ama en azından sessiz kalıyorlar.
Şimdi az önceki iddiama, teşhisime geri döneyim. Bazılarına belki aşırı fazla sert, hissi gelmiş olabilir. Yılanın başı Türkiye sınırları içerisindeki merkez ihanet odağı, ihanetin beyni TÜSİAD'dır tespitini yaparken haklı mıyım, haksız mıyım? Çünkü bak Amerika'nın bile bir şey diyemediği, NATO Genel Sekreterinin bile burada Türkiye tamamen haklıdır dediği, İçerideki bu ihanetin suflörü haline gelmiş muhalefet partilerinin bile ses çıkartamadığı noktada TÜSİAD'ın yaptığı açıklama ne? Diyorlar ki Finlandiya ile İsveç'in üzerine böyle gitmeyelim. Allah bu TÜSİAD'ı bildiği gibi yapsın. Bu zemin, bu şartlar içerisinde baktığınızda arkadaşlar bir kurumun evet ben vatan hainiyim demesinin bundan daha açık ifadesi olamaz. Türkiye'nin P K K'ya verdiği destek kendi güvenliğine getirdiği tehdit itibarıyla bundan sonra böyle olmayacağına dair Finlandiya'dan ve İsveç'ten istediği kuvvetli somut garantiler TÜSİAD'ın gözüne batıyor. Bu açıklamaları İsveç, Finlandiya yapsa olayın mantığı içerisinde bir haklılığı var. Mitsotakis şu an Batı'dan aldığı desteğin, esintinin gazıyla uluslararası platformda Türkiye düşmanlığının görünürde en azından başını çekmekte olan Yunanistan onun başbakanı yapsa onlar bile bunu söylemediler. Mitsotakis bile böyle bir şey demiyor. Hepsi için yani bu sürecin, bu olayın kendi içerisinde mantıksal açıdan bir tutarlılığı var diyeceğiz. Neden? Çünkü yani Yunanistan ayrı bir devlet, Türkiye ayrı bir devlet. Bunlar birbirlerine zaman zaman çok da şiddetlenecek. Hatta tarihe baktığınız vakit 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 harp haline dönüşecek şekilde karşılıklı asım ve tehdit olarak görüyorlar. E kendisini Türkiye karşısında böyle asım ve tehdit olarak gören bir devletin başkanı mesela tutsa burada aykırı bir şeyler söylese. Dese ki ya Türkiye'de çok fazla talepte bulunuyor, haksızlık yapıyor, üstüne gidiyor falan. Evet, bu anlaşılabilir olacak. TÜSİAD uluslararası bir kuruluş değil. Türkiye'nin dışında yabancı bir kuruluş değil. Görünürde ne? Türk özel sektörünün İstanbul merkezli şişman kedilerinin oluşturduğu bir kuruluş. Şimdi düz mantık üzerinden gidelim. Görüntüye göre, düz mantığa göre Türkiye'nin yararına olacak olan her şey doğrudan ve dolaylı olarak TÜSİAD üyelerinin de yararına sayılmalı mı? Evet. Yani yararına oldu. Diyelim ki mesela Türk ekonomisi ciddi bir büyüme gösterdi. E doğal olarak o ülkenin şişman kedileri, hangi ülke olursa olsun bu, bundan memnun olurlar, arzu ederler. Çünkü toplamda ülkenin ekonomisinin büyümesi o ekonomi içerisinde onların yerlerinin ve kazançlarının büyümesidir. Basit düz mantık böyledir. Dolayısıyla normalde o ülkenin, çünkü kendi ülkeleri, siyasette, ekonomide, kültürde, hukukta, askerlikte akla gelebilecek olan bütün alanlarda yanında olmaları gerekir. Yani bu sözler bile aslında fazla ve saçma. Çünkü o ülkenin müttefiki, dostu olan ikinci bir ülkeden bahsetmiyoruz. O ülkenin içinden bahsediyoruz. Evet diyebilir misiniz? Heriflerin kendi açıklaması. O yüzden diyorum işte mükemmel cinayet yok. Bak Allah söylettiriyor. Şimdi muhalefetin, terbiyesiz Kemal'in bile bir şey söylemeye cesaret edemediği bu konuda bu alçaklar topluluğu arkadaşlar kendi yapmış oldukları açıklamayla açık bir şekilde Türkiye'nin değil İsveç ve Finlandiya'nın onlar üzerinden P K K'nın yanında. Yani ben vatan hainiyim demenin bundan daha açık nasıl ifadesi olur? Biliyorsanız siz bana yazın şuraya, ben de öğreneyim.